Biz sizi tanıyoruz ama sizi tanımayanlar için ekranlarımızdan kendinizi tanıtır mısınız?
Evet. Hemen arz edeyim efendim. İsmim Esat Öztürk. Yahyalı Belediye Başkanıyım. Ee, yaklaşık yirmi yıl e, Kayseri'de belediye başkan yardımcılığı görevim oldu. E, şu anda da ikinci dönemimizde ilçemizde görev yapıyorum. Tabii şeref duyduğum, hizmet etmekten gurur duyduğum e, Yahyalı'mızın e, değerlerini tanıtmak için buradayız. Tabii on altı tane ilçemiz var. on altı tane ilçemizin her birinin ayrı ayrı e, değerleri var. Kendine göre zenginlikleri var. Ama e, zenginlik açısından, turizm açısından Yahyalı biraz daha farklı diye düşünüyorum. Dünyanın en e, ünlü e, Victoria Şelalesi'nden sonraki e, şelalemiz, Yahyalı Şelalemiz, Kabuzbaşı Şelalemiz ilçemizde, ilimizde yani Kayseri'mizde o değerlerimizi tanıtıyoruz. Hem de elma değerimiz var. Tarımda çok çok e, iyiyiz. Elma çeşitlerimizle beraber. Yani e, iddia ediyoruz. E, Türkiye'nin en e, aroması e, güzel olan, tatlı olan ve en lezzetli olan elmaya sahibiz. İlçemizde üretiliyor. Çünkü mineraller bakımından zenginiz. Yer altında demir madenimiz var. Doğrusu mineraller açısından zengin olduğu için birazcık da farkı aroması ondan. Ee, evet, enerjinin üstüyüz, e, madenlerin üstüyüz. Demir cevherinde Türkiye'de e, ikinci sıradayız. E, dolayısıyla önümüzdeki yıllarda çok büyük bir ihtimalle e, demir cevherinde Türkiye'nin birincisi olacağız. Rezerv e, açısından ürettiğimiz e, inşallah demir cevheri açısından değerlerimizi tanıtmak için e, buradayız. Üç günden beri e, İstanbul'umuzda e, bir Kayseri rüzgarı esiyor. Dolayısıyla biz çok e, mutluyuz. Belki şahısların düğünü olur, e, evlilik mutluluğu olur ama ilçenin de diyorum ben evliliği gibi diyeceğim. E, mutluluk duyduğumuz bir güzelliğe şahitlik ediyoruz. Ben e, bir kez daha bizim e, standımızda, Yahyalı standımızda sizi görmekten duyduğum mutluluğu ifade etmek istiyorum.
Halımızdan hiç bahsetmediniz başkanım.
Evet, evet halımız gerçekten öyle.
Yahyalı halımız üstünde duruyoruz.
Yani şu anda e, üzerinde durmuş olduğumuz e, halı e, Yahyalı'nın ünlü e, Yahyalı halısı. Bunu bir Amerikalı çok iyi biliyor ama üzülerek söylüyorum. Türkiye'de birazcık belki tanıtımında bizim de eksikliğimiz olabilir ama bu el ürünü, göz nuru, el emeği, göz nuru bir e, değerimizin üzerindeyiz şu anda. Gerçekten bazen e, giydiğimiz giysiler üzerimize elektrik üretir ama bu üzerinde bulunduğumuz yüzde yüz yün halısı insanın üzerindeki, vücudundaki elektriği alır. Böyle bir güzelliğe sahibiz. Üzülerek söylüyorum. Tabii evlerimiz artık sentetik dediğimiz yani e, halılar adeta üzerimize elektrik, belki stres yüklüyor ama stresi alan bir halıdan e, bahsetmek mümkün.
İlk gün elmanızdan tadan biri olarak lezzetinize haklı olduğunu ve hala tadının damağında kaldığını söyleyebilirim.
Kesinlikle şunu söyleyeyim efendim, kargo ücreti bizden olmak üzere inşallah adrese teslim, elmayı da göndeririz. Bunun hiç şeyiniz olmasın, tereddütünüz olmasın. Helal olsun, afiyet olsun diyorum ben.
Çok teşekkür ederiz, sağ olun.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.